İstanbul'da bir kızımızla oğlumuz birbirleriyle tanıştılar. Oğlumuzun kızımıza gönderecek dünürü yok. İstanbul'da doğmamış, akrabası yok, eşi. Dedi ki babandan randevu al da ben seni babandan isteyeyim dedi. Olur mu olur. Vardı dedi beyefendi, ben sizin kızınızla tanıştım, birbirimizi seviyoruz, evlenmek istiyoruz. Dur bakayım oğlum, sen benim kızımla evlenmek istiyorsun ama tahsilin ne senin dedi. Efendim akademik bir kariyerim yok ama üniversite mezunuyum. Baba bir rahatladı. Peki oğlum biz bu işe peki dersek kirada mı oturuyorsun, bir dairen var mı? Çok lüks değil ama mülkiyeti benim olan bir dairem var. O da iyi dedi. Peki dersek kızımızı dolmuş otobüs minibüs mü indirip bindireceksin, bir araban var mı dedi. Çok lüks değil ama ayağımızı yerden kesecek bir de arabam var. İyi güzel. Oğlum maaşın ne kadar, gelirin ne kadar, bir aileyi geçindirebilecek misin? 5-6 bin lira bir aylık gelirim var. O da yeter dedi ya iki kişiye. Oğlum çok soruyorsun deme, bu can pazarı dedi. Biz peki dersek kızıma ne kadar zinet eşyası takabileceksin? Vallahi çok fazla takamasam da kızınızı mahcup etmeyecek kadar takarım dedi. Peki evladım sen git de biz bir düşünelim. Aile düşündü, evliliğe karar verdi, onayladılar. Hazırlıklar yapıldı, düğünler, günler, tarihler verildi. 2-3 ay sonra düğün oldu. Düğünle beraber kızımızın da dünyası karardı. Bir derde müptela oldu ama kimseye anlatamıyor. Bugün geçti, yarın geçecek, bekledi, geçmedi. Bir ay sonra babasına derdini açmaya karar verdi. Babacığım sen beni evlendirdin ama dünyam karardı. Hayrola kızım ne var? Senin damadın olacak bu kişi gusül abdesti almıyor, gusül abdestinin farz olduğunu da kabul etmiyor. Bu sefer adamın dünyası karardı. Ya çağırın bakayım şu adamı bana dedi ya. Damat geldi, oğlum sen gusül abdesti almıyor, gusül abdestinin de farz olduğuna inanmıyor musun? Doğru mu? Doğru dedi. Oğlum niye bunu baştan söylemedin? Evimi sordun, arabamı sordun, maaşımı sordun, ziyneti sordun. Dinini, imanını, abdestini, guslünü bilir misin demedin ki söyleyeyim dedi. Biraz dinlemenin hoşunuza gittiğinin farkındayım. Ama ana fikri kaçırmayalım. Hikayenin cazibesi bize ana fikri kaçırtmasın.